Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vişneli brownie kek yapacağız. İlk öncelikle yağımızı tavada eritiyoruz. Onu eritirken şimdi yumurtalarımızı kıracağız. İçine üç tane yumurta. Şimdi arkadaşlar şekerimizi döküyoruz. Ee, bir su bardağından bir parmak eksik. Şimdi de şeker vanilini döküyoruz. Kabartma tozu koymayacağız. Şimdi yağımız eridi. İçine çikolatalarımızı, tablet çikolatalarımızı atıyoruz. Böyle. Arkadaşlar pürüzsüz bir kıvama gelene kadar aynen böyle karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi köpürene kadar çırptıktan sonra alıyoruz ve diğer malzemeleri koyacağız içine. İlk öncelikle tereyağında erittiğimiz bitter çikolatayı içine aktarıyoruz. Böyle. Daha malzemelerimiz ceviz ve un var. Yine bir parmak eksik. Şimdi de çırpıcıyla karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi de cevizlerimizi katıyoruz. Bu arada üç yemek kaşığı cevizimiz. Şimdi de unumuzu katıyoruz iyice karıştırdıktan sonra. Bu arada e, siz ceviz kullanmayabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde oldu. E, hafif hafif unu kattıktan sonra karıştırın. Şu anda böyle. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi böyle bir borcamın içine dökeceğiz. Ve daha sonrasında üstünü süslemek için de vişnelerimizden kullanacağız. Şimdi bir de şunu da unutmayalım. Bu yağlı kağıdımız ıslatılmış olacak. Gördüğünüz gibi şimdi karışımımızı döküyoruz. Daha sonrasında spatula ile üstünü de düzelteceğiz. Şimdi e, gördüğünüz gibi kekimizi döktük kalıbımıza. Spatula ile üstünü düzeltiyoruz. Biz e, vişne kullanacağız ama siz isterseniz çilek, muz, yani daha değişik meyveler de kullanabilirsiniz İsteğe göre. Şimdi bizim vişnelerimiz e, çekirdekli olduğu için koyarken şöyle çekirdeklerini ayıtlıyoruz. Böyle.
Daha sonrasında da dilimlerin üzerine ayarlayıp üstlerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi vişnelerimizi de yerleştirdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik bir fırının içine yerleştireceğiz. Şimdi fırınımızın içine koyuyoruz. Tam yirmi dakika pişecek. Şimdi piştikten sonra görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi kekimiz böyle pişti. Güzel kokuyor ve biz tam yirmi dakika pişirdik. Siz de öyle yapabilirsiniz. Tam da çok pişirmeyin çünkü tam çikolata yani brownie gibi olmaz. O yüzden böyle oldu. İnşallah bu videoyu da beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.